Selamun aleyküm Opel Astra Türkiye ailesi. Kış serimizin 37. videosuna hoş geldiniz. Malumunuz bir önceki videomuzda egzoz manifoldunu ve egzoz manifold kapağını incelemiştik. Elimizden geldiği kadar bilmemiz gereken temel meseleleri anlatmaya çalışmıştık. Bu videomuz ise o videonun devamı niteliğinde olup aynı zamanda egzoz manifold kapağını sökme, takma, boyama, sonrasında ne oldu, ne olmadı, bir zararı var mı yok mu, genel olarak teknik bilgileri ele alacağız. Bu bilgileri edindikten sonra yenisini mi takmak istiyorsunuz, tamir mi etmek istiyorsunuz, yoksa boyamak mı istiyorsunuz? O tamamen sizin tasarrufunuza kalmış bir durumdur. Bizler sizler için sadece rehber oluyor, fikir sunuyoruz. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Isı koruma kalkanı egzoz manifoldunun hemen üzerine bulunmaktadır. Egzoz manifoldunun üzerinde 3 tane civata bulunmaktadır. 2 tanesi uzun, bir tane kısa. Sol ve sağ tarafta uzun, en alt orta kısımda ise kısa civata bulunmaktadır. Civataların kafa yapısı 8 numaradır. Ancak 8 numaralı anahtar ile sökebilir ya da papağan yardımıyla destek alarak sökebilirsiniz. Isı koruma kalkanının üzerinde 3 tane civata bulunduğunu söylemiştik. Sağ taraftaki civata, sol taraftaki civata ve en sondaki civata da bu şekilde. Buradaki civataları sökebilmemiz için mafsallı 8 numaralı anahtar gerekiyor. Mafsallı cırcır takımımız olmadığından dolayı papağan yardımıyla bu işi çözeceğiz. Rahat çalışabilmek açısından buradaki civatayı söküyoruz. Bu görmüş olduğunuz motor şase kablomuzdur. Görmüş olduğunuz gibi buradan bayağı bir zarar görmüş. Yenilenmesi mutlaka elzemdir. Boşluğunu, sıkılığını aldıktan sonra elimizle çıkartabiliriz. Birinci uzun civata. İkinci uzun civata. Üçüncü ve son kısa civata. Artık civata işlemi tamamlandı. Bu parçayı tekrar yerine takarken zorlanmamak ve doğru düzgün bir şekilde çıkarabilmeyi göstereceğim. Civataları söktükten sonra bu parçayı yan yatırıyoruz. Buradaki klima hortumunu kendimize çekiyoruz. Yan yatırıyoruz sağa doğru. Sonra çektiğimiz gibi geliyor. Parçayı boyamak mı istiyoruz? Yenisini takmak istiyoruz? Ne yapıyorsak yapıyoruz. Aynı şekilde yerine bu şekilde takıyoruz. Yan yatırıyoruz. Boruyu kendimize doğru çekiyoruz. Yuvaya bu şekilde oturtuyoruz. Şimdi bu parçamızı kenara alacağız. Göçük olan yerleri elimizden geldiği kadar düzeltmeye çalışıp sonrasında üstüne hafif bir zımpara boyasını atacağız. Kurumasını bekleyeceğiz inşallah. Parçamız şu an elimizde. Bunu nasıl tamir edebiliriz? Bu kısımlarına vurarak elimizden geldiği kadar tamir etmeye çalışacağız. Fazla da zorlamayacağız. Daha fazla zarar görmesin diye. Bu görmüş olduğunuz ürün Tamamen ısıyı emmek için yapılmış önemli nadide bir parçadır. Normal sıradan bir parça değildir. Parçanın esnenilebilir, bükülebilir hali olmasından dolayı böyle garip grup şekiller almıştır. Bu tamamen vurmadan dolayı veya darbeden dolayı kaynaklıdır. Isıdan dolayı bu şekilde bükülme olmaz. Eğer ısıdan dolayı bükülecek olsaydı buralar dahi bükülebilirdi. Şu an eski halini görüyorsunuz. Çalışmamızı başlatalım. Yeni hali nasıl olacak hep birlikte görelim. Kadar yaptık. Şimdi zımparalamasını ve boyasını göreceksiniz. Görmüş olduğunuz parçamızın ön ve arka tarafını güzel bir şekilde boyayacağız. Boyama işlemine geçiyoruz. Kullanacağımız boya MOTİP markasının ısıya dayanıklı beyaz boyası. 500 derece ısıya dayanan beyaz boya. Bu kısmın tam kurumasını bekleyeceğim. Burası tam kuruduktan sonra diğer tarafı boyayacağız. Şimdi parçanın kurumasını bekleyeceğim. Sonrasında bir kat daha boyatacağım. 8 numaralı anahtar ile tekrar sıkıyoruz.
Sonra arabayı çalıştırıp yangın çıkarıyor mu, duman çıkarıyor mu, parçayla nasıl bir uyum oldu veya olmadı hep beraber göreceğiz. Parçamızı şu an arabamıza taktık. İncelediğimiz zaman çok güzel bir görüntüye sahip. Yakından incelerseniz kılcal çiziklikler sizleri rahatsız edebilir. Bunlar benim için sorun değil diyorsanız mükemmel duruyor. Arabamızı çalıştıracağız. Çalıştırdıktan sonra boyanın iyice kurumasını, yapışmasını, yüzeyde tutunmasını sağlayacağız inşallah. Şu an akşam saatlerindeyiz. Saat 8'i çeyrek, 8.30 gibi. Motorumuz soğuk, araba soğuk, motor soğuk. Rahat bir şekilde dokunabiliyoruz her yerine. Hiçbir şekilde sıkıntımız yok. Arabanın iç tarafına geçip marş konumundan da göstereceğim. Sonrasında arabayı çalıştıracağız. Yaklaşık 20-25 dakikalık bir beklemesi olacak. Ne olup bittiğini canlı canlı hepimiz göreceğiz inşallah. Arabamızı marş konumuna getirdim. Motor sıcaklığı sıfırda. Saat 20.23 donma derecesinde. Arabamızı şimdi çalıştıralım. Arabamız şu an çalıştı. Motorun ısınmasını bekleyeceğiz. Araba içerisindeki yağın aynı konumda sürekli dönmemesi için ileri geri yolculuk yapacağız. Evimizin önünde belli bir miktar hareket ettireceğiz. Yanına yaklaştığımda hafif bir boya kokusu var. Başka bir şey yok. Arabayı şimdi hareket ettireceğiz. Ne olup bittiğini göreceğiz. Şu an saat 20.40. Bir 10-15 dakika tur atalım. Videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arabayı çalıştırdığımdan bu zamana doğru yaklaşık 30 dakikalık bir zaman dilimi geçti. Arabanın içerisi de hamam gibi oldu. Artık duramıyorum. Kaputu kaldıracağız. Sprey sıkacağız. Bir problem var mı yok mu? Canlı canlı şimdi göreceğiz. Yarın da yolculuk yapacağız. Yolculuk sonrasını da Allah'ın izniyle paylaşacağız. Şu an arabamız çalışıyor. Sıcaklığımız da hala devam ediyor. Spreyi sıkalım. Görmüş olduğunuz gibi sıktığımız su buhar oluyor. Bu kısım da çok fazla ısınmış. Buraya dahi elimi değdiremiyorum. Buraya değdirme ihtimalim dahi yoktur. Şu anlık görev tamamlanmıştır. Allah nasip ederse yarın yolculuk yapacağız. Öncesini ve sonrasını da paylaşacağız inşallah. Şu anlık bir problemimiz yoktur. Elhamdülillah. Yarın görüşmek üzere. Ertesi gündeyiz. Sıcaklığımız -4. Motorumuz da soğuk. Egzoz manifold kapağı üzerinde herhangi bir deformasyon, bir sıkıntı görmüyorum. Arabayı çalıştıracağım. Yolculuğu yapacağız. Sonrasını hep birlikte göreceğiz. Arabamızla süren uzun yolculuğumuz bitti. Saati de sıcaklığı da gördünüz. Motor kısmına geçelim. Külbütör kapağının üstüne doğru elimi tuttuğumda bir miktar aşağı yukarı 2-3 saniye rahat bir şekilde tutabiliyorum. İş egzoz manifold kapağına geldiğinde ise değil değdirmek, yakınında dahi elim sıcaklıktan dolayı çok fazla rahatsız oluyor. Motor sıcaklığımız 89 derecede olmasına rağmen spreyle köpüğü sıktığımızda Su yüzeysel olarak akıyor. Yavaş bir şekilde buharlaşma meydana geliyor. Ama kapağına geldiğimizde durum değişiyor. Sıktığımız su anında buhar alıyor. Uzun yolculuk sonrasında görmüş olduğunuz gibi kapağımızda hiçbir şey olmadı. Yanma, duman çıkma, buhar çıkma gibi bir şeyler meydana gelmedi. Allah'a şükür. Boyamız yerli yerinde duruyor. Bazı deformasyonlar var. Onlar da önemli değil bizim için. Şu anlık bir sorunumuz gözükmüyor. Zaman ile kurumasını bekleyeceğiz. Sonrası durumları da paylaşacağız inşallah. Eğer boyamak istiyorsanız boyayabilirsiniz. Sizlere tavsiye ederim. Kıymetli izleyenlerimiz, elimizden geldiği kadar nasıl söküldüğünü, nasıl geri takıldığını, boyanma işlemini, tamir işlemini elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Siz değerli izleyiciler bu videoyu izledikten sonra istediğinizi Allah'ın izniyle yapabilirsiniz. Boyadıktan sonra herhangi bir sorun olmadığını ben sizlere kendi arabamda gösterdim. Bir sıkıntı yaşamadım. Sizler de eğer boyamak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Fakat tekrar etmem gereken bir mesele daha vardır ki sonrasında videoyu bitireceğiz. Egzoz manifold kapağını açık renkli bir boya ile boyarsanız eğer yağ damlatma, yağ kaçağı gibi bir durum olursa çok rahat görebilirsiniz. Fakat egzoz manifold kapağını siyah veya koyu bir renkte boyarsanız ise yağ göremezsiniz. Bu da istenmedik sonuçlara sebebiyet verebilir. Bu son söylemiş olduğum cümleyi de asla ihmal etmeyiniz. Rabbim nasip ederse videoların devamı tek tek gelecektir inşallah. Takipte kalmayı unutmayınız. Opel Astra Türkiye ailesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.